Herkese günaydın. Bugün annem bende. Şimdi beraber kahvaltı yapacağız.
Balkon sıcak bugün Tuğba.
Bugün balkonda yapacağız. Güzel hava, güneşli.
Evet, üşümedik.
Kahvaltıdan sonra olmazsa olmaz Türk kahvemiz var tabii ki. Şimdi biz Türk kahvemizi içeceğiz. Daha sonrasında ortalığımızı toplayacağız. Bugün hava gerçekten çok güzel. Baksanıza şu güzelliğe. Güneş var, hava soğuk değil. Bize afiyet olsun. Evet kızlar, şimdi ben salona geldim. TV ünitemin çekmecelerini düzenleyeceğim. Ya çok çabuk dağılıyor burası. Anlam <laughs> veremediğim bir şekilde. Böyle bütün ıvır zıvırları topladığı için. Bakar mısınız? Karman çorman oldu. Burası da bu şekilde. Şimdi burayı düzenleyeceğim. Şu kutularım var. Birkaç parça ürünlerimi de bu kutularıma yerleştireceğim. Düzenleyicim yok. Biliyorum yorumlarda yazacaksınız. Düzenleyici kullan raflarında diye. Bence gerek yok burası için. Dediğim gibi şu kutuları da değerlendirerek biraz daha düzgün bir hale getireceğim elimden geldiğince. Hadi şimdi burayı düzenlemeye başlayalım.
Çekmecelerden çıkan yayıntılar bu kadar. Şimdi bu çekmecelerimi bir sileyim, temizleyeyim. Sonra bunları düzgün bir şekilde yine yerine yerleştirelim. Şimdi çekmece düzenlemem bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzenleyiciye hiçbir şekilde ihtiyacım kalmadı. Şu kutuları güzel bir şekilde değerlendirdim. Bunlara mumlarımı koydum. Burada da yine kullanmış olduğum makaslarım, ıvır zıvırlarım, kameramın şarj aleti burada duruyor. Burada bizim fotoğraflarımız var, albümlerimiz bunun içerisinde. Şurada yine not defterlerimiz falan var bizim için gerekli. Kameramın çantası. Burada PlayStation oyunları, mikrofon, burada bir fotoğraf makinesi. Bu çekmece bu şekilde. Gayet düzenli oldu. Burayı kapatalım.
Burada led ışıklarım, dikiş kutum. Bakın burası bile boş kaldı. Çok güzel bir şekilde düzenledik. Annem de yardım etti. Burada üçlü prizim, işte silikon tabancam, PlayStation için gerekli olan kablolar falan var burada. Burada tütsülerim, burada şişlerim var. Burada hasır ipim var. Burada çerçevelerimiz var ve PlayStation kollarımız var. Oyun bu çekmecem de bu şekilde. Gördüğünüz gibi buralar yine boş kaldı. Burayı da kapatalım. Ve çıkan fazlalıkları da göstereyim. Onu da anneme vereceğim. Bunlar da çekmecemden çıkan fazlalıklar. Aslında fazlalık değil ama ben kullanmıyorum. Burada mor mumlarım var. Şunları böyle keserek düzeltecek, kullanacak. Annemin evine daha çok uyuyor. Bunlar da şamdanlar. Bunu zaten çok beğeniyordu. Bu böyle kapıların kollarına takılıyor.
Vitrinime takacağım. Pembesi var bir tane.
Bir tane pembesi vardı. Şimdi bunu, evet, bu da öbür tarafına takacakmış vitrinine.
Bu da öbür tarafını oldu.
Burada bir tane melek biblo var. Şurada minik mandallarım var. Bunu bana annem vermişti. Böyle fotoğrafları asmak için kullanılıyor. Ama ben bunu bir yerde değerlendiremediğim için tekrardan anneme verdim. Şurada deniz kabuklarım var. Bunları da saksısına yapıştıracakmış. Bunları atıyordum. Atma atma dedi. Ben bunları kullanırım. Şöyle minik yapay güllerim var.
Koltuklarını.
Şurada da minik minik figürler var işte, kelebek. Bunlar da böyle masanın üzerine runner deniyor galiba. Bir tane açık pembe, bir tane de mor. Benim evime uymadığı için artık biliyorsunuz evim benim de mor kremdi. O zaman kullanıyordum yemek masamda. Ama annemin evine daha güzel olur. Böyle uzun masanın ortasına runner. Şurada da pembe uzun mumlar var. Şurada da iki tane el havlum var. Bunları da mutfağıma kaldıracağım arkadaşlar. Şimdi böyle şuraları toparlayayım. Daha sonra da dresuarımın iki tane çekmecesi var. Orayı düzenleyeceğim. Evet, şimdi bir kahve molası. Nescafe yaptım. Bu arada beklediğim bir kargom vardı. Almanya'dan gelecekti. O gelmiş Caner'in yanında. Şimdi biz kahvelerimizi içtikten sonra Caner'in yanına gidip kargomu alacağım ve sizlere de göstermek için çok sabırsızlanıyorum. Evet kızlar, şimdi dresuarımdaki çekmeceleri düzenleyeceğim. Açayım mı?
<laughs> Burası çok dağınık. Böyle elimize ne geçerse buraya atıyoruz. Burayı ben sık sık düzenlesem de yine de dağılıyor. Gördüğünüz gibi burada böyle her şey var. Sizin de böyle çekmeceleriniz sıklıkla dağılıyor mu arkadaşlar? Yorumlarda bana belirtin. Nasıl çözümler buluyorsunuz? Merak ediyorum. Ben de sizlerden fikir almak isterim bu konuda açıkçası. Özellikle de bu iki çekmecem dediğim gibi böyle ıvır zıvırlarla dolu. Şimdi burayı bir toparlayalım. Bakın düzeldi. Neydi ne oldu vallahi billahi. Bunda benim çivilerim var. Arkadaşlar şunda çivilerim, vidalarım var.
Bunda ne var?
Bu da kamera kasetim. Onu da buraya mı koysam acaba? Kullanmadığım kameranın böyle eskilerden kalma bir kamera var. Şu tohum arkadaşlar, bu yurt dışından geldi. Bunu ekeceğim. Böyle böcek yiyen bir bitki varmış. Caner çok seviyor. Ne zamandır istiyordu. Tohumunu aldı internetten. Onu da inşallah bir ara dikeceğim. Yine burada yara bantları, piller, kalemler, şöyle bir...
Bunu da not defteri.
Burası bu şekilde oldu. Burada da böyle cüzdanlarım var. Kartlarımın olduğu cüzdanım. Bunları da böyle kullanıyorum arada sırada.
Başka bir şey?
Bu kadar. Çekmecem böyle oldu. <laughs> Bu torbanın içinde de stor perdelerin aparatları var. Bakın bu şekilde. Bunlar da olur da lazım olur. Biliyorsunuz stor perde kullanıyorum. Bu da kapıların arkalarına takılan duvara çarpmasın diye. Onları da bu poşete yerleştirdik. Bu poşeti buraya koyayım mı anne?
Bence koy.
Değil mi?
Nereye koyacağım?
Yani onu da buraya düzgün bir şekilde yerleştireceğim. Başka da bir şey kalmadı.
Şöyle.
Tamam. Şimdi çekmecelerimi yerlerine yerleştiriyorum. Arkadaşlar ben düzeni çok seviyorum. Düzenli olmayı, temiz olmayı çok seviyorum. Böyle her şey yerli yerinde olacak. Bu bunun değil mi acaba?
Bir alta tak. Bir alta.
Ya da bu bunun değil. Çekmeceler.
Tamam.
Cüzdanlarımı buraya koyuyorum çünkü böyle hemen dışarı çıktığımda cüzdanları ben çok çabuk kaybediyorum. O yüzden en azından burada durmaları benim için daha iyi oluyor. Bu şekilde. Bakın. Ay neydi ne oldu ya? Gerçekten çok dağınıktı. Tertemiz oldu valla. Şu çok iyi oldu. Bütün ıvır zıvırlarımı bunun içerisine topladım. Evet, bu kadar. Şimdi arkadaşlar ben Caner'in yanına gidiyorum. Dediğim gibi Almanya'dan gelen bir kargom var. Onu alacağım. Bakalım ne geldi. Onları da size göstereceğim şimdi. Evet, kargomu aldım arkadaşlar. Bu şekilde iki adet çok ciciş mi ciciş kolyelerim var. Bunları bana Almanya'dan Happiness Boutique gönderdi. Boynuma takacağım. Bir de üzerimde nasıl durduğunu görün ve detaylarını boynumdayken anlatacağım arkadaşlar. Evet, şimdi kolyelerimi taktım. Şu şekilde yakından da göstereyim. Ne kadar tatlı değil mi? Yazın kesinlikle bunları boynumdan hiç çıkartmayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Şimdi bunu çıkardım. Sadece şunu göstereyim. Tek başına bile harika duruyor. Bu bir tane kolye bu arada. Şu şekilde üçlü. Happiness Boutique benimle iletişime geçti arkadaşlar. Durun, boynuma takıp anlatmak istiyorum. Benimle iletişime geçti. Sitelerinden beğendiğim iki adet ürünü göndermek istediklerini söylediler. Ve takipçilerime özel de indirim kodu gönderecekleri için ben de bu isteklerini kabul ettim arkadaşlar. Zaten indirim kodunu da bilgi kutucuğuna bırakacağım. Oradan indirim koduyla alışverişinizi yapabilirsiniz. Web adreslerini, Instagram adreslerini de oraya yazacağım. Mutlaka web adreslerini incelemenizi isterim. Ben bu iki adet ürünü seçerken bile o kadar zorlandım ki gerçekten inanılmaz güzel ürünleri var. Birbirinden güzel ürünleri var. Ben bu tarz kolyeleri çok seviyorum. Kolye, küpe takmayı, aksesuar kullanmayı zaten çok seviyorum. Hazırda bahar yaklaşıyor. Bol bol kombinlerimde bu kolyeleri kullanacağım. Bu arada ürünler gayet sağlam. Türkiye'de satılan ürünlerden gerçekten çok farklı ve kalitesi çok güzel diyebilirim. Bu arada ürünler söyledim mi bilmiyorum ama Almanya'dan geldi arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir ayda ben ürünleri teslim aldım. Sorunsuz bir şekilde elime ulaştılar. Eğer siz de sipariş vermek isterseniz dünyanın her yerine kargoları mevcut. Ve dediğim gibi bilgi kutucuğuna takipçilerime özel indirim kodunu bırakıyorum. Oradaki indirim kodunu kullanarak beğendiğiniz ürünleri indirimli olarak satın alabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla da alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Zaten çok güzel bir Instagram sayfaları da var. Instagram sayfalarını da takip edip ürünlerine bakabilirsiniz. Happiness Boutique'e çok teşekkür ederim. Hem takipçilerimi düşünüp hem de beni düşündükleri için çok çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şimdi akşam çaylarımızı içeceğiz kızlar. Ben çayımı demledim. Caner işten gelirken ekler, tulumba ve tuzlu kurabiye almış. Bunları da çayla birlikte yiyeceğiz.
Şimdi tabaklarımı hazırlayayım öncelikle. Caner'in kardeşi de bizde. Kayınvalidem de bizde biliyorsunuz. Gündüz zaten beraberdik. Şöyle üçer tane ekler koyacağım. İkişer tane de tulumba koyacağım. Şimdi tabaklarım hazır. Çaylarımı dolduracağım. Evet kızlar, tabaklarımı bu şekilde hazırladım. Çaylarım da hazır. Bize afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Instagram adresim burada yazıyor. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.